Evet gençler, hepinize merhaba. Şimdi neredeyiz? Karma test dörtteyiz. Şimdi hemen birinci sorudan bir vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi yukarıda bir f fonksiyonu grafiği var. Bunu görüyoruz. Ee, bana diyor ki g fonksiyonu tanımlamış. Hatta g fonksiyonunda bir p noktası. İşte bu noktaya göre eğer diyor g bir noktada değerini bulmak istiyorsan bu ifadenin f noktasındaki değeri bir de e, o noktaya sağdan yaklaştığında f fonksiyonunda hangi değeri alıyor bununla beraber toplayacaksın. Tamam. Şimdi sorduğu soru şu. G bileşke f eksi iki nedir? Yani ne olacak? G f eksi iki ifadesi. Şimdi f eksi iki ifadesine baktığımda e, zaten bu ifadenin ben ne olduğunu biliyorum direkt. F eksi iki ifadesi görüntüsü e, sıfır olduğunu biliyorum. Hocam niye bir sonrakine miras bırakmadık? Limit sormuyor ki bize. G f eksi iki değeri diyor. Peki şimdi G sıfır değeri için haydi bir konuşalım. Şimdi G fonksiyonunda bir nokta için G sıfır için ne yapıyormuşuz? İlk önce f sıfır diyormuşuz. Artı sonra o noktaya sıfır noktasına sağdan bir yaklaşıyormuşuz. Doğru mu? Bu ifadede bir bulacağız bakalım ne gelecek. Şimdi f sıfır değerini baktığımda f fonksiyonunda sıfır değeri neymiş? F sıfır değeri beşmiş. Hemen onu yazdım. Peki sıfıra sağdan yaklaştığımızda sağdan yaklaştığımızda kime geliyormuş? Eksi üçe. E bu ifadeyi de hemen bir söyleyelim. beş artı eksi üç diye. E sonuç ne oldu burada? iki oldu mu? Demek ki G sıfır değeri bize verdiği tanıma göre ne oluyormuş gençler? iki oluyormuş diyorum. Yani birinci sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Şimdi f fonksiyonu tanımlamış birinci ifadede, ikincide de bir g fonksiyonu tanımlamış. Ee, soruda da şu var. Yine aynı nokta için, yani bir noktası için f bölü g ifadesini soruyor bana. Şimdi burada oranla diyor, değil mi? Burada oranla, yani bu ifade bir oran. E oranla diyorsa biz de oranlayalım. Şimdi biz bu ifadeyi oranladığımızda gönül rahatlığıyla niye oranlayabiliyoruz? Çünkü üstteki ifadede bir noktası için, alttaki ifadede bir noktası için. Şimdi ortak olarak ben bu ifadeyi hemen limit x bire giderken ifadeyi yazdığımda, şimdi dedim ki birinci aynen bir yazalım haydi. Fx bölü, şimdi bir eksi x küp ifadesine baktığımda bu nasıl açılır? bir eksi x değil mi? bir artı x artı x kare şekliyle açıldı. İkinciyi de ters çevirip çarpacağız. Hemen çarpalım. Peki bir eksi x kare ifadesine baktığımda bu nasıl açılacak gençler? bir eksi x bir artı x şekliyle açıldı. Bir de aşağıda ne var? Gx ifadesi oldu. Peki eşittir ne? dört bölü eksi altı, yani eksi iki bölü üç.
Dursun. Şimdi burada bir eksi x, bir eksi x gitti abi. biri koyduğumda şurası üç yaptı, şurası iki yaptı. Doğru mu? E gençler iki bölü üç sadeleştiğinde e, sağ tarafta ne kalacak? Eksi bir kalacak. Peki sol tarafta ne kalacak? E benden istediği fx ile gx kalmayacak mı? Demek ki bu ifademin sonucu ne olacakmış? Eksi bir olacaktır diyorum. İkinci sorumuzun cevabı da buradan C seçeneği oldu. Evet, şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda bileşke fonksiyon limit mevzusu var. Şimdi bu mevzuya baktığımızda biz ne diyorduk gençler? Bir miras bırakma olayı vardı değil mi sağ tarafa doğru? Şimdi ilk önce baktığımda hemen e, şu g fonksiyonunun sıfırın soluna bir bakacağız bakalım neler gelecek karşımıza. Bir kere g fonksiyonu x sıfır e, küçüktür diyor sol tarafına baktığımda. E, x kare eksi x fonksiyonu, zaten biz x kare eksi x fonksiyonunun şöyle bir parabol olduğunu biliyoruz. Yani sıfırdan geçecek. Peki bu ifadeye baktığımda sıfırın sol tarafına baktığımda sıfıra gelecek ama yukarıdaki değerlerden geleceği için e ben bu ifademin sonucuna sıfırın sağı dedim. Peki şimdi geldim f fonksiyonunda sıfırın sağ tarafına bakıyorum. Peki f fonksiyonu sıfırı çizdim. Sağ tarafına geldim. Kaça geldi? Eksi ikiye. Bu ifadenin sonucu ne olacaktır? Eksi iki olacaktır diyorum. Hocam eksi iki dediğimizde o da yukarıdan geliyor. Sağ tarafı demeyeceğiz mi? Demeyeceğiz. Niye demeyeceğiz? Çünkü bitti. Yani burada e, bileşke fonksiyon bitti. Mesela bu eksi ikinin sağ desen de ki yanlış değil. Doğru bir ifade. Peki bu sonuç ne diyeceksin? Eksi ikinin sağ diye bir seçenek olmayacağına göre eksi iki nereye yaklaşıyormuş sağından? E, eksi iki değerine yaklaşmış oluyor. E buna göre üçüncü sorumuzun cevabı A seçeneği olur. Evet, dördüncü soru e, ÖSYM'nin son zamanlarda böyle bir şeyi başka bir şey tanımlamakla ilgili soruların başında geliyor. Bir bakalım ne demiş. Şimdi e, fn ifadesi burada mevcut. N demiş, üzerine gelecek. Şimdi limit x ikiye giderken bu çok umurumda değil şu anlık. E, o yüzden ben denklemleri bulacağım. f dört demiş. E, f dört olduğunda ben bu ifadede n'in yerine dört yazdığımda ifade ne olacak? X üzeri dört eksi on altı oldu. Peki bu ifade nasıl açılacak gençler? Tabii ki de x kare eksi dörde x kare artı dört iki kare farkıyla açıldı. Peki aşağı geldiğimde e, f iki demiş. E burada şu, bu, şu anda n'in yerine iki yazdığımda ne olacak? X kare eksi on altı ama bir de artı on iki ifadesi var. Bu ifade ne oldu? X kare eksi dört oldu. Şimdi bu paydaya baktığımda x kare eksi dört ifadesini de yazdık. E şu anda açmayacağım. Niye açmayacağım? E çünkü zaten birbirini götürüyor. Ve ben x'in yerine iki yazdığımda dört eksi dört ifadesi sıfır yaptı ya. Oradaki belirsizliği ortadan kaldırmış oldum zaten. Peki ne kaldı bir tek geriye? X kare artı dört geldi. ikiyi koydum. ikinin karesi dört. dört daha ne yapacaktır? sekiz yapacaktır diyorum. E dördüncü sorumuzun cevabı da buradan C seçeneği oldu.
Evet, şimdi beşinci sorumuza bakalım. Diyor ki aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği gösterilmiş. Bir kere bu fx fonksiyonunun grafiği verilmişse e, bize de bunun denklemini yazmak düşer. E, nasıl denklem yazıyorduk gençler? Hatırlayalım bir. Şimdi eksi bir bölü iki ifadesi x'in üzerinde olduğu için hemen eksi bir bölü ikiyi yazıp yanına y diyordum. bir y'nin üzerinde olduğu için hemen biri yazıp yanına x diyordum. E bir de bir ile eksi bir bölü ikiyi çarptığımızda eksi bir bölü iki dedim. E, şimdi daha düzenli bir hale getirmek için e, dedim ki eksi iki ile çarpalım bakalım bu ifadeleri. Burası ne oldu? Eksi iki ile çarptığımda y e, eksi iki x eşittir bir ifadesi. Eksi iki x'i de karşıya attığımda y eşittir iki x artı bir ifadesi oldu. Evet, bizim fonksiyonumuz iki x artı bir fonksiyonuymuş ama hep dediğim gibi hocam e, bu ifade x bölü x'i kestiği nokta, y bölü y'yi kestiği nokta eşittir bir şekilde yazılabilir mi? Kesinlikle yazılabilir. Şimdi y eşittir iki x artı bir ifadesi olduğuna göre bu ifadede diyor ki bir şey tanımlayacağız. Bu fx fonksiyonu bir birim sağa bir birim aşağı ötelendiğinde. E şimdi e, bizim elimizdeki fx fonksiyonunun biz ne olduğunu biliyoruz? iki x artı bir olduğunu biliyoruz. Peki bir birim sağa ötelenmesi demek ne demek? X eksi bir demek. Bir birim aşağı demek ne demek? Eksi bir demek. Peki fonksiyonda hemen x gördüğüm yere x eksi bir yazdım. Artı bir. Bir de eksi bir e, aşağı öteledim. E, birler birbirini götürdü. Ne çıktı abi burası? iki x eksi iki çıktı. Doğru mu? Hani ifademe göre. Şimdi h fonksiyonu buysa e ben bu ifadenin de tabii sadeleştirilmiş, e, daha doğrusu e, paranteze alınmış, daha böyle ufak halini bir yazdığımda iki parantezinde x eksi bir olduğunu, peki x küp eksi bir ifadesini de açtığımda x eksi bir çarpı e, x kare artı x artı bir olduğunu gördüm. Peki burada x eksi birler gitti ve bir noktasını yerine yazdığımda oluşan belirsizliği şu anda ortadan kaldırmış oldum. Peki biri şimdi yerine koyduğumda yukarısı üç, aşağıda ne kaldı? Bir tane iki kaldı. E cevabım buradan ne yapacaktır diyorum. üç bölü iki. Yani beşinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Altıncı sorumuza hemen bakalım. Şimdi fonksiyon gerçek sayılar üzerinde sürekli olduğuna göre diyor. Şimdi ifademde baktığımda zaten bir tane kritik nokta var. O kritik noktaları ne? Bir noktası. Şimdi ben bu bir noktasındaki ifadenin sürekli olduğunu bir garanti altına almam gerekiyor. Şimdi bir noktasına soldan baktığımda ifade ne olacak gençler? iki artı a oldu. Peki sağdan baktığımda ve biri koyduğumda burası ne olacak? sekiz bölü a ifadesi oldu. Şimdi karşıya attığımda şöyle bir ifade gelecek mi? A kare artı iki a eşittir sekiz. E ben bunları toplayayım bir yerde. E, a kare artı iki a eksi sekiz eşittir sıfır. Şimdi bu ifadenin çarpanlarına baktığımda ne olacak? dörde e, eksi iki, yani ifademde a artı dört ve E, a eksi iki ifadesi oldu. Eşittir sıfır. A burada eksi dört, bir de a burada iki. Acaba eksi dört mü iki mi? Peki bunun için karar vermem gerekirse bana diyor ki x eksenini diyor kesmemektedir. Tamam. Ee, şimdi bu ifadede e, a ifadesi eğer iki olmuş olsa, değil mi? Şimdi bu ifadede e, fonksiyonu sürekli olup grafiği x eksenini kesmiyormuş. Şimdi burada mesela a ifadesi e, baktığımda eksi dört mü iki mi? Şimdi bu ifadede şurası eksi dört e, olsa e, şimdi iki x eksi dört x eksenini kesiyor gibi. Ama nerede kesiyor? ikide kesiyor. Ama bana diyor ki birden küçük olması gerekiyor diyor. Peki iki ifadesi birden büyük olduğu için oraya gelemiyor. Kesemiyor. E hocam bu keser, bu kesemez. Bu a bölü x şeklindeki grafikler biliyorsunuz. E, böyle sıfıra böyle paralel bir şekilde gider. Yani şöyle e, şöyle bir paralel bir şekilde gider ama asla x eksenini kesme gibi bir durumu söz konusu değildir. E şimdi ifademe baktığımda e, birden küçük ifadeye baktım. ikide kesiyor. A eksi dört olduğunda ama iki ifadesi bu eşitsizlikte olmadığı için x eksenini kesmez diyorum. E buna göre cevabım eksi dört oldu. Şimdi yedinci sorumuza baktığımızda fonksiyonun sürekli olduğu en geniş aralık r eksi a, yani bir, bir şeyleri çıkarmam gerekiyor diyor. E bu a kümesinin de sıfır ile pi aralığında kaç elemanı vardır demiş. Şimdi burada ufak dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Tamam, hani ilk etapta şu hamleyi yapacağız zaten, onda bir sıkıntı yok. E, kosinüs x artı e, sinüs x ifadesi sıfır olduğunda e, yani bu ifadeye göre hemen sinüs x cos x'i karşıya attığımda eksi e, kosinüs x. Hemen bu ifade eksi tanjant x ifadesi bir ise e, tanjant x ifadesi burada eksi bir. Şunu düşünüyorum, tanjant nerede eksi bir? E, tanjant üç pi bölü dörtte eksi bir. Evet, tam da sıfır ile pi arasında bir değer. Buradan bir ifade geldi. Hocam seçenek bir mi? Hayır. Neden? Çünkü bakın şu kotanjant x ifadesini ben kosinüs x bölü sinüs x yazdığımda sinüs x aşağı gelecek değil mi? O yüzden benim burada bir de sinüsün sıfır yaptığı değerleri e, söylemem gerekiyor. Hangi değerlerde sıfır yapacaktır? E, bir sıfırda bir de pi, yani uç sınırlarda sıfır yapacaktır diyorum. Sıfırda sıfır çünkü pi'de de sıfır olduğu için. E, buradan da iki tane değer gelecek. Şu anda r eksi dediğim a kümesi, hemen bu ifadede sıfırı çıkarmam gerekiyor. üç pi bölü dördü çıkarmam gerekiyor. Bir de pi'yi çıkarmam gerekiyor ki bu ifade her yerde tanımlı ve sürekli bir fonksiyon haline gelsin. E buna göre üç tane değeri çıkarmam gerektiğimi bulmuş oldum. yedinci sorumuzun cevabı da C seçeneği oldu.
Evet, şimdi sekizinci soruya bir bakalım gençler. Geçen sene Türkiye geneline koymuştuk bu soruyu. Ee, şimdi gerçek sayılar kümesinin kapalı bir alt aralığı üzerinde tanımlı bir f fonksiyonun grafiği eş karelere ayrılmış dik koordinat e, düzleminde çizildikten sonra x ekseni silinmiş ve aşağıdaki görünüm elde edilmiş. F fonksiyonunun, bakın şu e, cümle çok önemli. F fonksiyonunun süreksiz olup limitinin olduğu, bak süreksiz olacak ama limiti olacak. Şimdi bir kere e, öyle bir ifadede zaten soruda iki yerde kopukluk var. E, kopukluğun olduğu bir yer şurası, bir yer burası. Şimdi ama bana ilk ifade diyor ki limiti olacak diyor. Bak limiti olacak, sürekli olmayacak. Demek ki e, şu anda çizdiğimiz ifade bu. Peki sağdan ve soldan limit değerlerinin toplamı eksi dörttür. E, limit var. E, limit varsa demek ki bu ifadenin karşılığı L gibi bir ifade ise sol limit de L, sağ limit de L. Bu ifade eksi dört ise e, iki L ifadesi eksi dört, yani L ifadesi ne yaptı? Eksi iki yaptı. Yani buradaki ifade eksi iki. Peki şu nokta eksi bir, bu nokta sıfır olduğunda burayı hemen değerlendirmeye alabilirim. Doğru mu? Peki şimdi bana diyor ki f fonksiyonunun süreksiz olup limitinin olmadığı. E gençler bu ifadede şu, şu noktaya baktığımda süreksiz mi? Evet. Limiti yok. Yok. Eksi bir noktasında. Peki eksi birin sol tarafı için nedir? birdir. Eksi birin sağ tarafı için ne olacaktır bu değer? iki. Hemen diyorum ki eksi birin e, sol tarafı için değer bir iken eksi birin sağ tarafı için de değerin ne olduğunu gördüm. iki olduğunu. Bana bu sağ ve sol limitlerin toplamlarını sormuş. E buradan da cevabım ne yapacaktır diyorum? üç yapacaktır dedim. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda şimdi A noktasında sürekli diyor. E, anlam nedir? Şimdi bir kere F A'nın sol tarafı ile e, hemen F A ifadesinin sağ tarafı aynı zamanda neye eşit olacak? Tabii F A ifadesine. Peki A'nın sol ve sağ tarafına baktığımda ikisi de e, bu yukarıdaki, bak şimdi bu ifadeye baktım, x küçüktür A. F A'nın sağında zaten x kare. F A değeri de x kare, yani şu ifadeler a kare eşittir a kare oldu. Peki F A'nın solu ifadesinde x kare eksi a kare ifadesi varken hemen diyorum ki ben bu ifadeye şöyle bir yazalım istiyorsanız açık açık. Ne olacak? X eksi a bir de x artı a ifadesini bir yazdım. Peki alt tarafın ne olduğunu biliyoruz. E alt tarafta x eksi a değil mi? E bunlar birbirini götürdü. Şimdi x'in yerine a koyduğumda iki a yaptı. Yani iki a ifadesi a kareymiş. E buna göre a kare eksi iki a ifadesi sıfırsa e burada a parantezine aldığımda ne olacak gençler? A ifadesi sıfır ya da a ifadesi buradan iki olacaktır dedim. A'nın alabileceği en büyük değeri bana sormuş. E buradan cevabım ikidir. dokuzuncu sorumuzun cevabı da B seçeneği oldu.
Evet, testimizin son sorusu. Ee, şimdi bir ve üç arasında bir x değeri vermiş. Fonksiyon tüm gerçek sayılarda sürekli bir fonksiyon. Şimdi ilk önce şu ifadeyi bir çözdüğümüzde ne biliyoruz? Tabii ki de x e, büyük eşittir üç. E, bir de x küçük eşittir bir ifadesi olduğunu gördük, değil mi? E, eşitsizlikte. Şimdi birin e, sol tarafı ve birin sağ tarafı için konuştuğumda bu ifade e, x artı birden ne olacaktır? iki. Onda bir sıkıntı yok zaten e, bir ifadede. Şimdi e, peki bu ifade şu birin sol tarafı için baktığımda şu ifadeye bakalım. Şurası bir artı b artı c ifadesi. Peki birin e, sağ tarafına baktığımda bir artı birden iki. E şimdi bu ifadeye göre b artı c ifadesi ne oldu? bir oldu. Bu dursun bir kenarda. Şimdi üç noktasının sol ve sağına bakalım. üç noktasının solunda e dedim ki üç artı bir. Peki üç noktasının sağına baktığımda bu ifadede üçün karesi dokuz artı e, üç b artı c ifadesi. dokuzu karşıya attığımda eksi beş ifadesi üç b artı c. Hemen geldim altına da b artı bu ifade birmiş dedim. E şimdi ben bunu eksiye çarptığımda c'ler gitti. E iki b ifadesi eğer eksi altı ise e buradan b ifadesi eksi üç yaptı. E b artı c ifadesi bir ise eksi üç artı c ifadesi bir olduğunda e, c ifadesi buradan ne olacaktır? dört olacaktır. Bana diyor ki c eksi b farkı nedir? E, c ifadesi burada dört eksi e, b ifadesi de burada eksi üç. dört eksi eksi üçten cevap nedir diyor gençler? yedi olacaktır. onuncu sorumuzun cevabı da E seçeneği oldu. Evet, karma test dördü de e, burada bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.